Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ecrin. Hicret benim kardeşim, Hayrun ise benim kuzenim, Rojin, İrem benim, onlar da benim kuzenim. Ve bu videoyu yeni açtık ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, benim adım Hicret.
Merhaba, benim adım Nisa.
Merhaba arkadaşlar, benim adım da Rojin. Kanalımızı yeni açtık. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba, benim adım İrem. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi Hicret aile bireylerimizi taklit edecek.
Hicret dede ne yapıyor?
Gidin oradan! Uyuyacağım.
Peki nene ne yapıyor? Annen ne yapıyor?
Orası orası.
Baba ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Abla ne yapıyor?
Ay, çok güzelim.
Peki İrem ne yapıyor? Nisan ne yapıyor?
Mor tif tif, mor tif tif, mor tif tif.
Peki ben ne yapıyorum?
Seni yiyeceğim.
Peki sen ne yapıyorsun?
İtali.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir başka videomuzda görüşürüz.